Herkese selam. Havalimanından selamlar. Şimdi diğer ekürümle beraber,
Diğer ekürüm derken.
Ayşenur'a da ekürüm <laughs> demiştim. Sen de diğer ekürümsün. Arkada da adamlar gözüküyor. Rize'ye gidiyoruz. Havalimanındayız. Biraz video falan çekiyoruz. Rize'de çekerim. Havalimanında çekecek başka bir şey yok. Önemli olan Rize zaten. Öyle bir giriş yapmak istedim. Evet, biz Rize'de kalacağımız otele geldik. <laughs> Perde. Uf, perde çıkıyor. Şimdi hazırlanıyoruz. Birazdan dışarı çıkacağız. Merkezde dolaşacağız. Yaylalara falan da gitmek istiyoruz ama onları yarın inşallah gidebilirsek gideceğiz. Asıl amacımız zaten yaylalara gitmek. Bugün daha böyle merkezde falan kalacağız. Kaldığımız otelin de ismini aşağı yazarım. Biz daha önce geldiğimizde de bu otelde kalmıştık. O yüzden hani bildiğimiz bir otel diye geldik. Merkezde, tam Rize merkezde kalıyor. Öyle şimdi dışarı çıkacağız.
Çünkü biz girdiğimizde kadın direkt buyurun dedi.
Evet, bu arada yeşillik çok güzel çıkıyor.
Video kaydı mı vardı?
Evet. Biz Rize merkezdeyiz diye bugün ne yapsak diye ben böyle ChatGPT'ye sormuştum. Botanik Çay Bahçesi'ne gidebilirsiniz demişti. Şu an oraya geldik. Bir yemek yedik. Ayıptır <laughs> söylemesi. Şimdi etrafa bakınıyoruz.
Niye yapıyorsun? Bunlar yemek yemiyorlar mı?
<laughs> Ama yani öyle derler ya yemek yerken yedikten sonra. Şuraya bakalım mı? Bakalım. Şimdi biz sütlaç yemeye geldik ve ben önceki Karadeniz gezimde sütlaç sevmediğim için yemiyordum. Sonra sütlaç şu an artık en sevdiğim tatlı ve ilk sütlacımı yiyeceğim. Şöyle durayım. Ebru geçen geldiğimizde yaylalarda falan da yedi. Bakalım oradakilerden güzel bu mu? Güzel.
Değil kanka.
Değil mi?
İstanbul'dakinden farklı yok. Bak o gittiğimiz yaylaya çıkalım kanka.
O yayla Trabzon'daydı ama.
Sisli olan vardı ya.
Trabzon'daydı.
Oturmuştuk ha.
Yani sen gitmek istemediğin o yer var ya.
Ne?
Şekeri az.
Bir de üstü daha yanık olsa güzel olur.
Evet.
Rize'nin ikinci gününden herkese selam. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltıdan sonra da dün akşam bir tur firmasıyla anlaştık. Bugün 4 tane yaylayı gezeceğiz. Ayder, Huser, Pokut, bir de Sal Yaylası mıydı? Dördüncü neydi? 4 tane dedi. Neyse böyle birkaç tane yaylaya gideceğiz. Dün fazla bir şey çekmedim çünkü merkezde yapılacak pek de bir şey yoktu açıkçası. Zaten yorgunduk. Akşam 7 gibi falan uyumuşuz. Sabah 6.30'da kalktık. Şimdi bu da hazırlansın. Ondan sonra kahvaltıya gideceğiz. Sonra yaylalarda görüşürüz.
Aynı şey yapsam mı diye düşünüyorum. Zipline ve
Oo!
ablaya bak, utan kanka utan.
<laughs> Kanka ben çok korkarım. İlk durağımızı yapmaya geldik. Rafting. Ay neydi kız bu rafting şeyi?
Zipline, rafting de yapılıyor.
Zipline, zipline. Hayatta yapmam.
Sen zipline de yapmazsın zaten.
Yapmam.
Ama az önce bir tane teyze yapıyordu ve çok eğleniyordu. Bari böyle <laughs>
Evet. Hocam ışık çok güzel değil mi burada?
Evet, çok tatlı çıkıyor şu an.
Gençler biz şimdi Pokut Yaylası'na geldik. Size çekeceğim ama hani çok da bir şey <laughs> yok. Şansımıza hava çok kötü. Bir de yollar buranın kötü olduğu için yolda başımıza bir şey geldi. Video çekiyorum. <laughs> Şimdi bu Pokut Yaylası sisli ama yine birkaç belki fotoğraf çekiliriz. Bir de burada bir işletme varmış. Orada da böyle bir çay may bir şey içeceğiz. Öyle. İşte burası Pokut Yaylası. <laughs> Ama gözüken bir şey yok.
Oğlum saçım yağlandı lan soğuktan.
Ebru videoda çıkar bak söyleyeyim.
Daha yeni banyo yaptım. Ona bir şey demiyorum. <laughs> Banyo yeni yaptım arkadaşlar.
<laughs>
Ama soğuk rüzgardan saç tekrar şey oluyor.
Ama saçın ıslandı bence, yoksa yağlı değil.
İşte ıslandı.
<laughs> Allah'ım ya. Şurada da bir şey var. Burada da Ebru var. Şuraya çıkalım bari. Ayakkabılarımı çekme çamurlu.
Dur gelme, gelme.
Hı hı.
Çay biraz arkaya gelsene.
Şimdi Sal Yaylası'na geldik. Arkamı görüyor musunuz? Bembeyaz. <laughs> Ama burasının sisi biraz daha az. Pokut daha sisliydi. Ve çok çamur. Bizim şansımıza kötü hava. Aslında bize dediler yarın daha iyi ama yarın döneceğiz diye. Mecbur bugün gelmek zorundaydık. Şimdi Sal Yaylası'nı size birazcık çekeyim.
He.
Arkadaşlar overthink köşemi buldum. Tam da burası. <laughs> Umarım şuradan bir yerden inek çıkmaz. Yanımdaki ahır mı? Değil galiba. Teleferiğe binmeye geldik şu an. Çok korkuyorum.
Hop aşağı.
Tamam, ben çekerim. Benim telefon sıkıntı.
Sallanıyor zaten.
Teleferik çok kötü sallanıyor.
Çekmesem mi?
Çek.
Ay şu an korktum ama ben.
Önümü göstereceğim şimdi size. Şimdi teleferikle karşıya geçiyorsunuz o gösterdiğim yerden. Ödemeyi de karşı tarafta yapıyorsunuz zaten. Ve karşı tarafta bir tane kafe de var. Şu an o kafenin içindeyim hatta. Çok tatlı, çok otantik. Arka tarafında bu şekilde. Yani ışıktan dolayı gözükmez, o yüzden çekmedim. Çok tatlı, otantik bir kafenin içerisindeyiz. Yani otantik dediğim Karadeniz kafesi işte. Şu an Şenyuva köyüne geldik. Şenyuva Köprüsü mü? Çinçuva Köprüsü müydü? Öyle bir şey. Burada da bir 15 dakika molamız var. Hemen bir resim çekeceğiz. Ay çok güzel arka taraf.
Sana ben bu açıdan istiyorum.
Bu taraf daha güzel çıkıyor bence.
Şimdi bu köprünün oradayız. Burada bir dizi falan da çekilmiş galiba. Ben çok bilmiyorum ama izleyenleriniz var mı? Daha önce de gelmiştim zaten ben buraya. Güzel ama o köprünün üstüne hayatta çıkmam çok korkunç. Şimdi Ayder'e geldik ama arkası böyle görüyorsunuz. Buraya ben daha önce de gelmiştim. O zaman hava daha güzeldi ama şu an yine güzel tabii ki de sadece sisli.
Ama bir üstümü düzelteyim kanka.
Arkamda horon oynanıyor şu anda. Huser Yaylası'ndayız. Tulumla beraber horon, şarkılar. Arkam çekeceğim. Daha düzgün bir şekilde çekeceğim. Çok güzel, aşırı güzel. Şansımıza hava da çok güzel. Şu an bulut denizi var. Sis denizi mi, bulut denizi mi artık neyse. Şimdi biraz fotoğraf çekeceğiz.
Yaptım da çok kaba oldu yalnız.
Evet arkadaşlar, bugün Rize'deki son günümüz. Dün hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Dün çok güzeldi. İyi ki bir tane böyle bir tur yapmışız. 4 tane falan yaylaya gittik. Açıkçası Pokut Yaylası, Sal Yaylası falan buralar biraz kötüydü. Çünkü çok hava kötüydü. Yağmur falan hafif çiseliyordu. <laughs> Ne oldu?
Pokut kötü değildi dedim yani.
Hayır, kötü derken hava olarak kötüydü.
Evet.
Sisliydi ve çamurluydu. Ama Huser çok güzeldi. Yani Huser'de asla böyle sis falan yoktu. Güneşliydi.
Bu sene gitmeyen Karadeniz'e geldim demesin.
Gerçekten. Ve şanslıysanız eğer o güzel sis denizini görürsünüz. Bize adam dedi yani çok şanslısınız. Sizden öncekiler bu kadar güzel görmedi dedi. Biz Huser'in etkisinden çıkamadık asla. Çok güzeldi. Mutlaka bence gidilmesi gereken bir yer. Bizim şansımıza biraz biz az kalabildik. Daha gün batımına doğruydu. Çok güzeldi ama yine de. Şimdi işte dediğim gibi Rize'deki son günümüz. Biraz merkeze dolaşacağız. Ondan sonra da gideceğiz. Belki Zilkale'ye gidebiliriz.
Aynen bakalım nasıl.
Minibüs falan gidiyorsa. Orası olmazsa Rize Kalesi'ne falan gideceğiz. Öyle.